Günde 2 litre su için. Her sağlıklı beslenme kitapçığının en başında kocaman harflerle yazılır bu cümle. Kimi diyetler daha azını, kimi diyetler biraz daha fazlasını önerir. Peki ya bu limitleri zorlamayı veya çok fazla su içerseniz neler olabileceğini hiç düşündünüz mü?
Ya fazla su tüketiminin insan vücuduna her şeyin fazlası zarar olduğu gibi su tüketiminin de fazlası bence zarardır. Yani hani böbreklere fazla yük bindirir. Hani olması gereken bu kiloya göre değişir tabii ama ortalama insan vücudunun günlük su tüketim miktarı ortalama 2-2,5 litre olması tavsiye edilir.
Limon C vitamini açısından çok zengin, ayrıca bir antioksidan kaynağı olan bir besindir. İçeriğinde C vitaminine ek olarak B vitamini, fosfor, protein, karbonhidrat gibi birçok zengin bileşen bulunur. Faydalarının yanı sıra kilo vermeye de son derece faydalı olan limonu 15 gün boyunca her sabah bir bardak suyla karıştırarak içerseniz bakınız neler oluyor.
Bu konuda ben biraz daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü suyun içine limon veya hani nane gibi salatalık koyuyorlar mesela. Bunları ben fazla tavsiyede bulunmuyorum. Çünkü neden? Bu sefer insanlar damak tadı o suya alışıyor. İlerleyen süreçte de limonsuz su içemiyorlar. İnsanlar sürekli atıyorum yani bu ya da işte nanesiz su içemiyorum. Tabii içemiyorlar. Tabii ödem problemi yaşayanlar da, metabolik problemler yaşayanlar da tavsiye ediyoruz. Ama diğer türlü damak tatları bu suya alıştıkları için onlara böyle tavsiyede bulunurken hani bu uyarıyı da yapıyorum. Dikkat edin, hani damak tadınız o suya alışmasın, yoksa ilerleyen süreçte sıkıntı yaşayacaklarını söylüyorum. Düzensiz ve sağlıksız beslenmenin zararları, kronik hastalıkların çoğunun sebepleri düzensiz ve sağlıksız beslenmeyle başlar. Tabii bu kronik hastalıklar enfeksiyonlarla ilerleyen süreçte daha da büyük problemler yaşayabilirler. Akut hastalıkların sebepleri arasında yer almakta, yani risklerini arttırır. Kalp damar, <clears throat> diyabet, hormon sorunları yaşamalarının sebepleri arasında yer alır. Metabolizmada sıkıntı yaşarlar. Metabolik olarak da problem yaşayabilirler. Düzensiz ve kalitesiz beslendikleri zaman yani sadece kilo almalarına sebep değil, çok aşırı şekilde zayıflamalarına da sebep olma ihtimali yüksek olduğu için malnütrisyon problemi de yaşayabilirler. Yani psikolojileri, malnütrisyon problemi sadece beslenme kaynaklı değil, psikolojik olarak da büyük problemler yaşayabildikleri bir durumdur. Malnütrisyon problemi yaşamakları demek, hani şöyle açıklayayım bunu: vitamin, mineral eksiklikleri, zayıflık, tiroid hastalığının sebepleri arasında yer alır. Organ yetmezliği, mesela yetmezlikleri, kan anemisi, yani kan anemisi problemi, yani kan eksiklikleri demeyeyim de orayı nasıl anlatayım? Dur, kan anemilerinden gireceğim abi, beklesen.
Kan anemileri yani kansızlığa sebep olur. Kemik eklem ağrıları hastalıklarına sebep olur. <clears throat> Kas kayıplarına, hani çok zayıf insanlar da eminim hızlı kilo verdikleri zaman veya bir uzman kontrolünde olmadıkları zaman kas kayıplarına ve istenmeyen kas ağrılarına da sıkıntı yaşayabilir. Kemik kırıklıklar derler, hani kırığı derler. Yani aslında kemik kırığı demek kemiklerde aşırı incelme, kalsiyum ve demir eksikliğinden kaynaklı olarak yaşanan problemlerdir. Sağlıksız ve düzensiz beslendikleri takdirde ilerleyen kronik rahatsızlıklar insanların ölümlerine sebep olabileceğini düşünüyorum.